Bugün herkes bu duruma düşmemizin sebebi olarak birilerini suçluyor. Kimileri filan hocayı suçluyor. Kimileri filan cemaati suçluyor. Bazıları filan cemaati suçluyor. Cihatçılar davetçileri suçluyor. Davetçiler de cihatçıları suçluyor. Herkes birbirine suç atıyor. Davetçiler diyorlar ki sizin yapmış olduğunuz şu durumlardan dolayı, bilmem azgınlığınızdan dolayı, tatbikatta yapmış olduğunuz hatalardan dolayı işte bizim başımıza bunlar geliyor, davetimize başarıya ulaşamıyoruz. Cihatçılar diyorlar ki siz insanları yerlerinde oturup çakıldırdınız. O insanları yerlerinde oturtturdunuz, cihada göndermediniz. İşte bundan dolayı biz de zafer elde etmedik, ümmetin hali bu duruma geldi. Herkes günah keçisi arıyor kıymetli kardeşlerim. Herkes günah keçisi arıyor. Kimsenin yüzünden değil ki bu halimiz. Bu halimizin sebebi hepimizden dolayıdır. Bir kimseden dolayı değil, bir taifeden, bir cemaatten dolayı değil. Hepimizden dolayıdır. Kimse günah keçisi aramasın. Herkes kendi nefsine dönmeli ve kendi nefsinin muhasebesini yapmalı. Çünkü Allah Subhanahu ve Teala bir ayeti kerimede buyurur. ذَٰلِكَ بِأَنَّ اللّٰهَ لَمْ يَكُ مُغَيِّرًا نِعْمَةً أَنْعَمَهَا عَلَى قَوْمٍ حَتَّى يُغَيِّرُوا مَا بِأَنْفُسِهِمْ وَأَنَّ اللّٰهَ سَمِيعٌ عَلِيمٌ. Bir toplum kendi nefsinde olanı değiştirmedikçe Allah o toplumdaki nimetini asla değiştirmez. Asla değiştirmez. Bugün ümmet üzerindeki nimet değişiyor mu kıymetli kardeşlerim? Evet, bugün ümmetin üzerindeki nimet değişiyor. Dün ümmet izzetliydi. Dün ümmetin kadınları böyle kafirlerin altında değildi. Kafirlerin zindanlarında değildi. Bugün ümmetin erkekleri izzetli bir şekilde yaşayabiliyorlardı. Muvahhidler toprağın üzerinden emin emin bir şekilde yaşıyorlardı. Ama bugün muvahhidler zindanlardalar. Bugün muvahhidler toprak altındalar. Bugün muvahhidler gizlene gizlene yaşıyorlar. Bunun sebebi nedir kıymetli kardeşlerim? Çünkü biz ümmet olarak nefsimizde olanı değiştirdik. Allah da ümmete vermiş olduğu işte bu nimeti değiştiriyor. O halde biz eğer nefsimizi iyi yönde değiştirirsek Allah da nimetlerini iyi yönde de- değiştiriyor. Fazlalaştırıyor, arttırıyor. Eğer biz nefsimizi kötü noktada değiştirirsek, kötü noktadan bir değişikliğe gidersek Allah da nimetlerini kötü noktadan değiştiriyor. Ra'd suresinde Allah subhanehu ve teala buyurur. İnna Allaha la yugayyiru ma bi kavmin hatta yugayyiru ma bi enfusihim. Bir toplum kendinde olanı değiştirmedikçe Allah o toplumu değiştirmez. Asla değiştirmez Allah o toplumu. O halde kıymetli kardeşlerim, bir değişikliğe ihtiyacımız var değil mi? Değişmeliyiz. Yeniden sirkin, sirkelmeliyiz. Yeniden ayağa kalkmalıyız. Bir değişikliğe ihtiyaç var. Bu şekilde anladık ki bir yere gidemiyoruz. Bu şekilde ümmetin durumu değişmiyor. O halde yazacağız. Ümmetin hastalıklı olmuş olan şu ümmetin reçetesine Bir ilaç daha yazacağız. O da nefsimize hepimiz döneceğiz. Herkes nefsini tezkiye etmek zorunda. Herkes nefsini temizlemek zorunda. Herkes nefsindeki olanı değiştirecek ki iyi noktada. Allah da ümmeti değiştirmiş, değiştirmiş olsun. Allah kullarına zulmetmez. Bu duruma gelmemizin sebebi kendi ellerimizle yaptıklarımızdan dolayıdır. Allah subhanehu ve teala zaharal fesadu fil berri vel bahri. Denizde ve karada fesat ortaya çıktı diyor. Peki neden çıktı? Bima kesebet eydin nas. İnsanların kendi elleriyle yaptıklarından dolayı yeryüzünde fesat çıktı diyor. لِيُذِيقَهُمْ بَعْدَ الَّذِي عَمِلُوا. Ve Allah onların bir kısmını sizlere yaşatıyor. Bir kısmını dünyadayken tattırıyor ki لَعَلَّكُمْ يَرْجِعُونَ. Belki dönersiniz diye. Umulur ki dönersiniz diye. Allah subhanehu ve teala diyor ki sizin yaptıklarınızdan dolayı, insanların yaptığından dolayı, benim yaptığımdan dolayı ne karada emanet kaldı, ne denizde emanet kaldı, ne semada ne de yerde. Hiçbir yerde emanet kalmadı. Bütün ehil, ama denizin ehli, ama karanın ehli, ama göğün ehli, ama yerin ehli. Hiç kimse bu fesattan kendisini kurtaramıyor. Bunun sebebi nedir? Bunun sebebi kendi ellerimizle yaptıklarımızdan dolayıdır. Başlarımıza zalimler geldi. Başlarımıza kafirler geldi. Başlarımıza mürtetler geç, geçti. Bize zulmediyorlar. Bunun sebebi nedir? وَكَذَٰلِكَ نُوَلِّ بَعْدَ الظَّالِمِينَ بَعْدًا. Allah subhanahu ve teala diyor ki sizin kendi yaptıklarınızdan da بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ. Kendi yaptıklarınızdan dolayı işte zalimlerin üzerine zalimleri geçiririz. Zulmedenlerin üzerine işte sizin başınıza bu zalimlerin gelmesinin sebebi bu. Çünkü siz kendinize zulmettiniz. Allah kullarına zulmetmez. Kullar kendisine zulmediyor. Allah bizim bu halde olmamızı elbette ki istemiyor. Ama Allah yasası gereğince, Allah Allah sünnetullahı gereğince işte bunlara tabi oluyor. Sünneti gereğince buna tabi oluyor. Vallahu ve litecide li sünnetillahi tebdila. Allah'ın sünnetine bir değişiklik yok. Bunların başımıza gelmesinin sebebi kendi nefsimizden dolayı, kimse kimseyi suçlamasın. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'dan bizlere gelen bir hadis var. Her ne kadar bu hadis zayıf olsa da kema tekunu yuvella aleyhim yuvella aleykum. Siz, siz hak ettiğiniz şekilde yönetilirsiniz dedi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Hak ettiğiniz şekilde yönetilirsiniz. Eğer biz bu şekilde yönetiliyorsa demek biz böyle hak ediyoruz. Hakikaten de şöyle ümmetin durumuna bakın. Bugün mürtetlerden, bugün zalimlerden rahatsız olan toplumun haline bakın. Kaçı rahatsız ki bundan? Kaç tanesi rahatsız ki zalimlerin ya da mürtet müşriklerin başında olmasından? Hayır, rahatsız değiller. Bizatihi onlar başlarına onları seçiyorlar. Bizatihi onları onlar destekliyorlar. Allah kullarının başına zalimleri getirmez. Kulları zalimler istiyor. Kulları mürtetler istiyor. Biz bu yöneticileri istedik. Ve kıymetli kardeşlerim, bugün cemaat bazında da böyle.
Bugün taife bazında da öyle. Beğenmiyor musun emirini? Beğenmiyor musun taifedeki, taifedeki komutanını, liderini, hocanı? Vallahi sen nesin ki ondan ne bekliyorsun ki? Ben neyim ki ben emirimden ne bekliyorum? Biz hak ettiğimiz şekilde yönetiliyoruz. Hani Arapların güzel bir sözü vardır. Bu söz selefte, seleften de bizlere aktarılır. Amalukum ummalukum. Amelleriniz sizin emirlerinizdir diyor. Yani amellerimiz bizim emirlerimizdir. Biz nasıl amel edersek, nasıl hak edersek, nasıl yaşarsak başımıza da öyle insanlar, öyle insanlar geliyor. Çok muttakiyiz ya, çok zühd ehliyiz ya, çok Allah'tan korkan insanlarız ya, çok adaleti ayakta tutan insanlarız ya, başımıza böyle insanlar bekliyoruz. Emirin adaletinden rahatsız oluyor beyefendi. Emirim şöyle yaptı, adaletsizlik yaptı. on kilo verecekti, dokuz kilo verdi filan, on bir kilo bana on kilo. Adaletsiz bu adam, adaletsiz diyen adam. Sen kardeşine karşı adaletli misin? Ya o adam on bin kişinin başında filan filan adaletsiz yapıyor. Adam on kişinin başında yaptığı adaletsizlik bin kişinin başındaki adamdan daha fazla. Yani Allah sana eğer bunu hak et, vermiş olsaydı vallahi sen de onun gibi olacaktın. Bir alimin, muhakkik bir alimin bir güzel bir sözü var. O diyor ki kaderin gereğince bazı insanlar tağut olmazlar diyor. Yani kader gereğince, yani Allah onlara fırsat vermemiş, güç vermemiş. Ondan dolayı tağut olamamışlar. Eğer Allah onlara da güç kuvvet verse de onlar da tağut olurlardı. Allahu Ekber, gerçekten de böyleyiz. Bir gün Haccac'a geldiler. Ona Ömer radıyallahu anh'ın adaletinden bahsettiler. Dediler ki Ömer bu kadar adaletliydi, sen ne biçim adamsın demeye getirdiler. Böyle deyince Haccac da dedi ki siz bana Ömer'in adaletinden niye bahsediyorsunuz? Siz Ömer dönemindeki insanlar mısınız ki benden Ömerce bir tavır bekliyorsunuz? Ali radıyallahu anh'a bir gün geldiler. Dediler ki ey Ali, ne Ebu Bekir'in döneminde, ne Ömer'in döneminde, ne Osman'ın döneminde böyle ihtilaflar yoktu. Neden senin döneminde böyle ihtilaflar var dedikleri zaman Ali radıyallahu anh dedi ki ben de benden öncekilerle aynıyım dedi. Yani Ömer, Ebu Bekir, Osman, biz peygamberin terbiyesinden geçmiş insanlarız. Biz de onlarla, ben onlarla ben aynıyım yani. Ama siz onlarla aynı değilsiniz. Ömer'in dönemindeki insanlar değilsiniz siz. Ebu Bekir'in dönemindeki insanlar değilsiniz. Onlar emirlerine yardımcı oluyorlardı. Onlar nefislerini değiştiriyorlardı ama siz öyle değilsiniz. Siz Ömer'in, Ebu Bekir'in dönemindeki insanlar mısınız ki gelip bana diyorsunuz ki Ömer'in ve Ebu Bekir'in döneminde olmayan ihtilaflar senin döneminde oldu diyorsunuz. O halde kıymetli kardeşlerim, rahatsızsak eğer bu, bu vaziyetten nefislerimizi terbiye etmeliyiz. Nefislerimizi değiştirmeliyiz. Eğer nefsimizde olanı değiştirirsek Allah subhanahu ve teala da işte bu ümmetteki bu nimetini bu haline değiştirecektir.